Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle mobilde mesela telefonunuz, tabletiniz kasar ve bunu nasıl düzeltebileceğinizi göstereceğim. Çok basit bir yöntemle, bedava bir uygulamayla. İsmi Clean Master. Google Play Store'da ücretsiz olarak indirebileceğiniz bir şey. App Store'da da öyle ücretsiz olarak indirebilirsiniz. Şimdi dünyanın en iyi buradan sadece tek bir dokunuşla 206 MB'ı silebiliyoruz. Bu tabi gereksiz APK'lar, işte reklamlar, şudur budur, her şeyi siliyor arkadaşlar. Sadece tek bir tıkla. Bu da zaten kendi kendini buluyor. Kaç tane şey var. Burada zaten gördüğünüz gibi her şeyi yapabiliyorsunuz. Onun dışında mesela istedim ki buradan çıktım. İstiyorum ki telefonumu birazcık nasıl diyeyim işte telefonumun işlemcisini soğutmak istiyorum. Sadece tek bir dokunuşla onu da bakın direkt yapabiliyorsunuz. Çok basit bir şekilde. Evet. Böyle Google Play Store'da ücretsiz bulabilirsiniz. Hatta onu da göstereyim. Google Play Store'a girelim. Bunu yükleyin ve telefonunuzun artık kasmadığını göreceksiniz. Telefon hızlandırma da var. Ayrıca bir sürü uygulama da öneriyor orada. Gerçekten virüsüz bir temizleme uygulaması diyeyim. Evet, gördüğünüz gibi girerse. Evet, girince buraya Clean Master yazıyoruz. Zaten böyle yazıyor. Yüklendi, ben yükledim. Zaten düşük megabaytlar da bir şey. Hızlıca yükleyebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Beğenebilirsiniz. Ayrıca kanalımızın Facebook sayfasına da girebilirsiniz. Kanalımızın Facebook sayfası kanalımızın isminin aynısı Kutup Gaming. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar.